Herkese çok teşekkür ediyorum.
Burada vatandaşlarımıza kutlu doğum münasebetiyle, Peygamber Efendimizin doğum günü haftası münasebetiyle hoşça vakit geçirebildiysek ne mutlu bize. İnşallah gelecekte de bu tür organizasyonun devamını Rabbim bizlere nasip eder.
2010 yılında da Germersheim'de 7 derneğin iştirakiyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum yıl dönümü, Kur'an-ı Mübin'in 1400. Yılı sebebiyle böyle bir program düzenlenmiş bulunmaktadır. Programımız büyük ölçüde katılım memnun edicidir. Çevre din görevlisi arkadaşlarımızın nezaretinde derneklerimizde okumakta olan öğrencilerimiz arasından 40 hadis sunumu yapılmış.
Ekdemil ümmehati. Cennet annelerin ayaklarının altındadır.
Mannheim Neckarstadt'ta bulunan Humboldt Schule Okulu'nda verilen saz kursuna öğrenciler büyük ilgi gösteriyor.
Normal biz dersimizi, provamızı genel prova yapıyoruz burada. Ne için yapıyoruz? 23 Nisan için. 23 Nisan'da ne yapacağız? Düğüne yetişeceğiz.
Yaklaşık 30 öğrencinin saz eğitimi aldığı kurs, hafta içi her gün Türk Dili ve Kültürü Öğretmeni Suat Özoğlu tarafından veriliyor. Ücretsiz olarak verilen kursun amacı öğrencilerimize kültürümüzün bir parçası olan Türk sazının öğretilmesi.
1, 2, 3, 4.
Öğrenciler kursta kısa zamanda saz çalmasını öğreniyor ve yeni arkadaşlıklar kuruyor. Çevredeki birçok okuldan gelen öğrenciler hafta içi her gün 1,5 saat boyunca saz dersi alıyor.
Benim adım İshak.
İshak, kaç yıldır buradasın? Ne kadardır kurs görüyorsun?
Bir seneden beri saz çalıyorum.
Saz çalıyorsun.
Buradayım.
Buradasın.
Hı hı.
Nasıl öğrenebiliyor musun?
Öğreniyorum da bazen zor oluyor.
En çok nerede zorlanıyorsun?
Tek tel çalmada.
Tek tel çalmada.
Hı hı.
Peki buradan senin yaşındaki arkadaşlarına tavsiye ediyor musun saz çalmalarını?
Evet, herkese tavsiye ederim.
Muhammed Boz.
Ne zamandır kurs görüyorsun?
Bir senedir.
Bir senedir. Sen zorlanıyor musun?
Çok da değil, tek telde.
Tek telde. Peki burada keyifli zaman geçiriyor musun?
Evet.
Arkadaşlarına, senin yaşındaki arkadaşlarına tavsiye ediyor musun saz çalmasını?
Evet, tavsiye ederim.
Süt için dilim yandı amanın amanın, döküldü Kilim yandı, kız sana hayranım. Döküldü kilim, kız sana hayranım.
Harun Arkan.
Ne zamandır kursa geliyorsun?
Böyle bir iki senedir buradayım.
Bir sene mi, 2 sene mi?
Ortada.
Ortada 1,5 yıldır buradasın. Nasıl, eğleniyor musun burada?
Çok eğleniyoruz. Bazenleri de böyle parklara falan gidiyoruz.
Buradan arkadaşlarına neler söylemek istiyorsun senin yaşındakilere?
Yani isteyenler gelsin, istemeyenler ne yapıyorsa yapsın.
Çok güzel.
Benim adım Melike Atik.
Ne zamandır geliyorsun buraya?
4 Monat işte.
4 aydır.
<laughs> 4 ay.
Burada pekala saz çalmanın dışında neler öğretiyor Suat Hoca size?
Müzikler tek telle öğretiyor.
Hı hı.
İşte hem de başka müzikler daha öğretiyor.
Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Döküldü kilim yandı, kız sana hayranım. Döküldü kilim yandı, kız sana hayranım.
Ben sana hayranım.
Büyük bir özveriyle gençlere saz çalmayı öğreten Suat Özoğul'a mikrofonlarımızı uzattık ve bu takdire şayan çalışmanın detaylarını aldık.
Tabii sanatsal etkinliğe biz bütün velilerimizi yönlendirmek istiyoruz. Ne diyoruz? Diyoruz ki çocuklarımız bu sanatın içerisinde olsunlar. Neden? Çünkü sanat insanın hayal dünyasını, hayal gücünü, ileriye bakış açısını değiştirir. Eğer biz çocuklarımızı, bu müzik şart değil tabii, müzik bütün evrensel her şeyi içine alan bir sanat çerçevesidir. Ama biz çocuklarımızı resim olsun, tiyatro olsun bu tür sanatların içerisine de yönlendirebilirsek, hele tabii müzik olabilirse burada çok daha başarılı olacaklarına ben inanıyorum ve görüyoruz zaten bu çocuklar çok uzun zamanlardır aslında yapmıyorlar bu işi. Kimisi 3 aydır, kimisi 5 aydır, kimisi de toplasanız belki 12 ay ya oldu ya olmadı. Yani biz 2 yıldır kurs veriyoruz ama bunun tatilleri var, işte okula giden dönemleri var. Biz okul yılından bahsediyoruz. Normal bir yıldan bahsetmiyoruz.
Burada şu anda sadece bu okulda okuyan öğrenciler yok zannediyorum. Mannheim'ın değişik yerlerinde okuyan Türk öğrencileri de buraya geliyor.
Evet, evet, çok güzel ifade ettiniz. Aynı şekilde biz burada çalışan Türk öğretmenleri sadece kendi bölgemizde ve okulumuzda bulunan öğrencilere hitap etmiyoruz. Tabii çevrede başka okullarda orada imkanı olmayan, diyelim ki oraya bir Türk öğretmen arkadaş gidiyor fakat böyle bir yeteneği yok. O kursu veremiyor. Buraya ulaştığı zaman biz ona yardımcı oluyoruz.
Sizin son yılınız bu yıl.
Evet, benim son yılım.
Son yılınız ve burada gerçekten kültürümüz için bazı şeyler yapıyorsunuz ve güzel şeyler çıkıyor ortaya. Kültürümüzü yaşatmak istiyorsunuz. Buradan bizi izleyen izleyicilerimize, velilere
Evet.
Ne yapmaları lazım bu kurslara katılmaları için, sizi bulmaları için, size ulaşmaları için?
Evet, birincisi Türk Okul Aile Birliği Derneği ile bir kere irtibatlarını koparmayacaklar.
Evet.
Yani onun telefonunu her bölgede hemen hemen var.
Her bölgede var hemen hemen. Yani sadece Mannheim için geçerli değil. Şu anda bizi Almanya'da izleyen her tarafta Türk Okulu Aile Birlikleri var.
Evet. Türk Okul Aile Birlikleri var. Türk Okul Aile Birliklerini destekleyecekler. Bizim ne işimize yarıyor demeyecekler. Bizim böyle bir sıkıntımız var. Onları destekleyecekler. Onların yaşaması için ellerinden geleni yapacaklar. İkincisi onların vasıtasıyla gerekirse Türk öğretmenlerine ulaşacaklar.